Herkese selamlar agalarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yepyeni bir Anti-Stars videosuna daha hoş geldiniz. Ben Night Furkan. Bu videoya geçmeden önce size bir espri yapmak istiyorum.
Söyle a-
Bu kanala ya abone ol ya da abone ol. Anladın mı kanka?
anladım a-
Neyse, aşırı boş yapmaya gerek yok. Şu an Tunexto'nun hesabındayız. Kendisi Brawl Pass açmış ve fulllememizi istedi otuz beşte. Şu an kendisi oyunu oynayamıyor bu arada, giremiyor. Bunun sebebini kendisi yorumlara yazsın. Biz boş boş o kadar açıklama yapmayalım. Burada hesaptaki altınlara, mücevherlere bak. Bunların hiçbirini harcamayacağız. Şöyle yılan Edgar aldırdı en son bana. Şöyle o zaman Brawl Pass'e girelim. Abi otuz beşe kadar açmış. Şurada yedi yüz yirmide kalmış. Bütün ödülleri almış. Şimdi ben şu an telefondayım ve kayıt çekiyorum. Şöyle bayağı bir görev var ve Brawl Pass'e özel görevler de var. Kenji kostümünü bu arada en son deneyeceğiz. Keşke ben de alabilseydim lan. Para yok. Baba parayı bulmuş da almış. Neyse. O zaman ben tablete geçip görevleri kasıp geliyorum. Hadi görüşürüz. Evet agalarım, görevleri kasıp da geldim. Şu an telefondan kayıt açtım. Görmüş olduğunuz üzere tam otuz tane ödül bizi bekliyor. Brawl Pass'i fullledik. Şöyle şu kredileri alırım. Tera açılıyormuş şu an. Şu oyuncu simgesi falan. Star hediyesi. Amacımız efsanevi çıkarmak star hediyelerinden. Hadi bu videoyu beğenin de şansımız artsın. Elmaslar aldık, süper. Star hediyesi. Şöyle. Evet, şuradan altınlarımızı alalım. Kendisi artık neye basmak isterse o karaktere basar. Şu pinleri alalım. Kalp çok güzelmiş bu arada. Hadi lan Süper Ender ne lan? Efsanevi falan ver, o kadar. Bastık biz bunu. Bastık dedim de kastık. Sabahtan beri var ya Brawl Pass kasıyorum ya. İçim dışım görev oldu. Neyse şu altınları alalım. Oyuncu simgesi. Güzel lan bu arada, kullanılır bu. Şöyle Ender. Niye hep Ender'de patladı lan? Niye kadar şansımız yok? Son bir tane galiba değil mi? Hadi. Ver düzgün bir şey. Zaten garanti bir tane efsanevimiz var. Olsun. Siz de bu videoya şu anda like atın. Şu efsaneviden bir şey çıksın hocam. Şansımız artsın. Dur lan, yanlış yere tıkladım. Şöyle şu krediyi al. Ve efsanevi star hediyesi. Basalım hocam. İnşallah düzgün bir şey çıkar. Karakter falan. Ne çıktı? Bu herhalde şey, Max'in kostümü olabilir bu. Aynen, Max'in kostümüymüş bu. Şöyle Kenji kostümünü alalım. Bu kostümü deneyeceğim bu arada. Çok güzel bir kostüm. Atışlarını, animasyonlarını görelim. Evet, şimdi karakteri seçelim. Bu arada kupalı oynamayacağım büyük, çünkü eksi yemek istemiyorum boş yere. Yemem de hani gene de olsun, hani bizim hesabımız değil ya, sıkıntı çıkmasın. Şöyle abi pin çok güzeldi galiba. Göremedim orada ama maçta görürüz. Aşamalı oynayacağım. Aşamalı oynayalım, kupa kaybetmeyelim. İnşallah düzgün map gelir de Kenji'yi seçeriz.
Şöyle tekte bastım abi. Hiç şey yapmadım. Kırpma mırpma yok şu an. Evet, sıcak alan. Tam bu arada Kenji'lik map. Ee, ben zamanında Kenji'yi ilk aldığımda do Ney? Konuşamadım bir dakika. Ben Kenji'yi ilk aldığım zamanlarda full burada kastım Kenji'yi. Cidden bu kupa liglerinde sekiz yüz kupa falan, yedi yüz kupalarda ben full Kenji'yi burada kastım. Ah be Kenji. Kalkan nerf yedi ama hala iyi bu arada. Hala çok güçlü bir Kenji. Şimdi amacımız animasyonlarına, ultisine ve pinine bakmak. Boğazım kurudu lan konuşurken. Neyse, oha çok güzel. Bu şey var ya, aşamalıda bir tane kostüm vardı. Leri le Lorvi. Onun şeyine benziyor. Bir dakika şöyle. Lan öldüm. Ultim doldu bu arada. Birazdan ulti animasyonunu görürüz. Bu arada fark ettiniz mi? Az önce Bilal denilen arkadaşımız dokuz seviye Crow seçti. Helal olsun kardeşim. Animasyonlarını bayağı sevdim. Gel lan buraya. Lan ultiyi boşa attım. Oha. Bir şey değil mi? Animasyonu <laughs> çok iyiydi. Şöyle bir dakika. Şu adamları kesmem lazım. Ya sen niye öyle bir şey yaptın şu an? Ulti. Çok iyi vurdum. Bir kill. Gel buraya. Ah lan Bilal aldı. Helal lan sana Bilal. Edgar. Evet. Lan dur bir dakika. Heh, ulti doldu. Lan yine boşalttım ben ultiyi. Bu arada şaka maka bir yana animasyonlar cidden çok iyi. Brawl Pass almak istiyorsanız bu sezonu gitmeden alın. Lan duvara takıldım bir dakika. Ya fight esnasında konuşamıyorum ki. Neye odaklanacağımı şaşırıyorum şu an. Sen de aks bastı. Bir dakika dum duvara vurdum. Lan hayır ölme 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 ölme. Oğlum ölme. üç kişi de aldı ya. Yapacak bir şey yok. Ya bu Sandy'nin alanı cidden çok zorluyor. Normalde bu arada şu an keyfini oynuyorum. Normalde olsa içlerinden geçmiştim kolayca. Kenji çok rahat bir vs üç atabileceğiniz karakterlerden çünkü. Bak. Çok rahat, fark ettiniz mi? Ha, hiç stresim yok. Oğlum pin çok iyiymiş lan. Niye kullanmadık biz bunu, unuttum ben bunu kullanmayı. Maçı da kazandık. Çok iyi pin. Çok iyi. Herkesin eline sağlık diyelim. Şöyle kostümün kazanma animasyonu da çok iyi. Evet agalarım, bugünlük bu kadar da. Hoşça kalın agalarım. Takipte kalın. Babaya destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın. Adamsınız lan. Adamsınız.